Cümleten selamun aleyküm, hayırlı cumalar diyorum. Bugün yine dernek başkanımız Mehmet Nur Kakiz kardeşimizin yanına geldik. Aynı zamanda Mehmet Nur Kakiz burada dernekleri var. Onlar da salon mezatı yapan arkadaşımızdır. Tavsiye de ederim eşe dosta.
Sağ ol abi.
Böyle çok güzel muazzam kuşları vardır. Geldim kuşlarını gördüm. Dayanmadım. Bunları kendine ayırdığı kuşlardı. Evet şu güzel bir de kümesleri göstersene kaç tane? 1, 2, 3, 4, burada.
1, 2, 3, 4, 5,
İki tane merdane arkada.
200 kuşun arasında topladın ha.
6. İki tane de arkada.
Evet.
8.
Maşallah tarafı da doldurmuş kuş. Elə ne güzel elə bir takım elə miski gördü.
Tabii.
Prenses bir takım.
Erkeği de işte burada bak abim benim.
Dayanmadım. Mehmet Nur'a dedim bunları da ver bana, sen yine mezatçıysan sen yine kendine bulursan yine kendine toplarsan. Tabi bunlar elə mesela bildiği dostlarımızın olan kuşları, geçmişlerini bildiği olan kuşlardı.
Tabii canım tabii. Tabii. Şu anda bu kuşu uçurabilir. Bu kuş fazla büyük değildir ha.
Bu ne değil?
Fazla büyük değildir.
Evet. Maşallah fıstık gibi bir dişidir valla.
Yani çok ha, çok muhteşem bir dişidir.
Çok güzel bir dişi.
Zaten az önce içeride teprettim, sen gördün onu.
Ha bu tavana yapışan değil.
Ha, tavana yapışan kuş. Çok seri bir kuş.
Evet. Çok seri, çok hareketli bir kuştur, söküktür.
Ha.
Fıstık gibi bir takım ile miskilerimiz.
Ha. Ha. Bu da erkeğidir.
Evet.
Ha. Yani erkeği hangi dişiye vurursan vur, yavrusu kendini atıp çıkar, oynar ha.
Evet.
Çok muazzam bir kuştur erkek. Görüyorsun abi. Ha, bunlar böyle bir çift abim benim.
Emeğine sağlık. Eyvallah.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Mehmet Nur, bunları mesela sen biliyorsun mesela bu kuşlar mesela sahiplerini uçurduğu zaman mesela bu kuşlar ne yaparlar, ne ederler?
Şimdi abi
Sen
ben bu kuşu bizzat kendim havada görmüş bir insan.
bunu evet.
Dişi evet. Bak kaldırıyorsun, yavru gibi bir kuştur. Çok seri, çok pratik bir hayvandır. Yani şu anda hani herkes diyor işte benim kuşum böyledir, şöyledir. Yok abi, böyle bir kaydı yok. Kuş zaten kendini gösterecek.
Evet.
Uçuran adam görecek, anlayacak kuş nasıldır, neyin nesidir. Hareketlerinden, oynayışından, gelişinden. 6-7 takla muazzam kaçıyor. Seridir, çok pratik. Ha, tabii tabii.
6-7 takla muazzam seri pratik kaçıyor.
Ha, yani öyle hani sıradan kuş değildir ha.
Ha yok bellidir valla maşallah Allah var.
Ha. Ha. Sen Sercan mavileri getir bana.
Ha, ben öyle beğendim.
Hangi mahalleleri getiriyor abi?
Evet.
İçerideki mavileri.
Mes kapalı.
Evet.
Ha bu erkeğimiz abi. Aman oradan çıkmasınlar abi.
Evet. Onun teki hangisiydi? Abu muydu?
Teki mavi abi evet.
3 tane abi.
Mavi yol, mavi mavi.
Mavi abu.
Ha, evet abi. Bak abim benim. Şimdi bu erkek hazır kuştur abi. Tamam abi.
Evet.
Sadece nefes versinler. Ama bak bu kuş çok dolu bir hayvan olduğu için mesela ona nefes versinler.
Sadece nefes versinler. Evet.
Gerçekten bu kuş oynar, kendini atar çıkar. Yerde zaten manken gibi bir kuştur. Yerde bellidir kuş ya. Ha ya abi bellidir yani.
Maşallah çok güzeldir valla.
Kanat stili, kanat sesi muazzam bir kuştur.
Elen aldığın zaman böyle o kuşun gövdesi bile
Ve biraz ne çıkmaz tamam abi, sıkıntı yok. Suya girmesin tamam.
Koy abi sercan.
Gövdeleri bile farklıdır yani kuşların, Allah var.
Koy abi sercan. Ha. Dişi de bak ikisinden sakın birbirinden ayırma abi.
Maşallah. Evet. Sağ.
Trilyon da gelse.
Evet.
Çünkü sevenleri ayırmak günahtır ha. Bak çok güzel yavru veriyorlar ha.
Evet. Evet.
Sıradan kuşlar değildir. Zaten bak abi bu arada söyleyeyim sana. Ha burada da bir kuyruk beyaz var burada.
Evet. Evet.
Haberin olsun. Ha bu arada evet.
Bu arada. Evet. Bir düşmüş o.
O ha, düşmüş evet. Böyle bir çift. Bu kuşları ayırma abim benim. Bu kuşları ayırma.
Ayırmayalım. Eyvallah.
Bu erkek zaten hazırdır erkek.
Öyle tutmuş bir takım. Erkek de hazırdır.
Hazır erkek abi. Ha.
Emeğine sağlık olsun.
Yani erkek abartısız 2 saat havada kalır. 2 saat ha.
Bir 15-20 metre yapabilir mi hemen?
Kur abi kur içine kur abi.
Abi ma <laughs> şey değildir.
Tabii ya bay bay.
Ha.
Hani nereye bir ada?
Ha. Abi bu muazzam dişimiz dediğim dişi var ya abi.
Evet.
Keşke ıslanmasaydı ıslandı.
Bir şey olmaz.
Ha. Abi bebek yüzü dediğimiz kuşlar bunlardır abim.
Maşallah harbiden de bebek yüzlüdürler.
Ha. Ah abi.
Üç tane dişi de elə yüzleri çok güzeldir.
Abi muazzam.
Kuşları maşallah hepsi güzeldir he.
Ha muazzam. Bunlar da abim benim. Ben senin sana yavrularını hediye ettim.
Eyvallah kardeşim.
Ha.
Eyvallah.
Sen göreceksin abi. İnşallah uçuran adam bizden de senden de memnun kalır. Ben bu kuşların yani hani iyisi demiyorum.
Allah'ın izniyle.
Güzel kuşlardır abim benim. Beslenir cinstendir. Çok muhteşem bir abimizden aldım. Bırak abi bırak bırak bırak. Kuşların boyuna posuna andamına bak abi ya.
Maşallah.
Daha ne olsun ya.
Maşallah. Valla güzeldirler.
Ha.
Emeğine sağlık olsun.
Sen de gör abim emeğini.
Kaçmasınlar.
Abim şöyle.
Etti iki tane kızmamız. Bu kızmaları özellikle dedi ben bunları sana vereyim, sen uçur bunları. Maşallah.
Abi. Onun parçaları çekiktir Emin abi.
Evet.
Muhteşem bir güzellik var bu hayvanda.
Aynen.
Muhteşem. Zaten ben buna da hava komutanı diyorum.
Hava komutanı.
Abi bu kuş hava komutanıdır bu cins.
Evet.
Hava komutanıdır. Haberin olsun abim benim, bunlar sanadır abi özel.
Eyvallah.
Abim benim. Bu kuş sana özeldir.
Eyvallah.
O artık sen nasıl diyorsan onu sen yaparsın abim benim.
Eyvallah.
İyi kandır abi. Hayrını gör bunlardan da.
Eyvallah. Eyvallah can.
Evet abim benim.
Bismillah.
Abi bizim mavi biber dişi. Evet abi. Şu orada bir tane erkek. Bak abi bu mavi biber dişi de hani yüzü bebek gibi kuş dedik ya. Bak bunun da bebek gibidir abi ya.
Evet.
Daha ne yapacaksın abi?
Valla bu dişi ben çok hoşuma gitmiş.
Görüyorsun.
Ben eski kuşlarıma benziyor.
Abi çok muhteşem bir yüzü var. Ha. Bir şey olmaz abi, o alışkındır bize.
<laughs> Maşallah insana geliyor.
Ha. Ha, çok seviyor beni o hayvan.
Evet.
Çarşıya bile benimle geliyor. Abi bu kuşlar da iyi kuştur.
Maşallah. Evet.
Kanın güzeldir. İkisinin altından da bayağı yavru sahiplendirdik arkadaşlara. Güzel oynadı abim benim, haberin olsun bilgine.
Evet.
Güzel oynadılar ha.
Evet. Altları sağlamdır. Güzel yavrular çıkar.
Sağlam abi, sağlam, sağlam.
Güzel yavrular uçurulur.
Bir de biraz şöyle söyleyeyim sana. Hani bir hafta içinde kendini yapmış. O kuyruk bile çekilmiyor.
Kuyruk bile çekilmiyor.
Ha, kendi kendine kendini dolduruyorlar bu kuşların hepsi.
Kendi kendine kendini doldurup başlıyorlar.
Evet. Ha, ha abi.
Eyvallah. Emeğine yüreğine sağlık olsun.
İkisi de muazzamdır abim benim.
Ha zaten burada bir takım kuşumuz tek kaldı.
Ha abim benim.
Öyle güzel bir takım.
Miski biberlerimiz kaldı.
Abi bunlar da ben hani sahiplendiriyorum abi. Ben alıp satımını yapıyorum.
Evet.
Bak abim benim.
Doğru.
Bilezikleri ayağında.
Aynen. Evet.
Abartısız söylüyorum. Yani sahibi buraya da kuş vermiyor. Bana tek özel vermiş. Ricam sahibini aramasınlar, ayıptır. Ama çok muazzam kuşlardır, seni arasınlar. Sana teşekkür edecekler.
Aynen.
Ha abi.
Arkadaşlar duydunuz.
Ha işte dişili erkek.
Hani sahibi kimseyle kuş alışverişi yapmıyor.
Ha, ayıptır.
Kimse sahibini rahatsız etmesin diye biz de hiç karışmıyoruz.
Ben de bileziklerini kesmiyorum.
Bilezik mülezikler ne oldu?
Ha.
Bir göndereceğiz. Kimin beğendi, ihtiyacı oldu bizimle iletişime geçsin.
Kaldır abi ya.
Evet.
Ha, kaldır ya, tüy kalitesine bak.
Evet maşallah.
Kuşların ya yavru gibi kilo almıyorlar, yavru gibi, yavru gibi.
Evet, hiç değilsen belki hastadirler.
Ha, yavru gibi ya.
Maşallah bir gram et yok.
Ha, yavru gibi ya. Kanat sesleri muazzam kuşlar.
Fıstık gibi bir takım. Mis gibi belli.
Ha abim benim.
Emeğine, yüreğine sağlık olsun.
Senin de abim benim.
Yine Ferhan'dan da altı takım almıştık. Altı takım dahadır. Buradan hallettik. Tüm camiaya hayırlı olsun diyorum. Gerçekten bu kuşları ben çok beğendim. Alan abi kardeşlerim inşallah Allah'ın izniyle bin hayırını görsünler, göreceklerdir da.
İnşallah Allah'ın izniyle.
O kadar kuşun içinde zaten seçmece kuşlardır.
Evet. Aynen. Seçmece kuşlardır. Her taraf dolu kümestir. Rica ettik sağ olsun bizi kırmadı. Kendine ayırdığı yavruları, uçuracağı yavruları bile verdi bize.
Ha vallahi, ha vallahi.
Allah sizden de ondan da razı olsun. Selametle arkadaşlar.
Güle güle abi.